Herkese selam. Aklınıza evde şu da olsa dediğiniz her ürüne ulaşabileceğiniz Weblonya'dayız. İçeriye girmeden önce bu dış kısımda bulunan dekoratif ürünler ve şezlong şemsiyeye bayıldım. İçeri girdiğinizde sizi ekstradan yapay bitkiler karşılıyor ve bunlar boy boy çeşit çeşit aklınıza gelebilecek her yerde kullanabilirsiniz. Böyle bir ayna yüz T L iken duvara asılabilecek bir saksı bu iki yüz lira. Hem dekoratif kullanabileceğiniz hem de piknikte kullanabileceğiniz bu piknik sepeti iki yüz lira. Daha sonra diğer tarafa geçiyoruz. Gayet ürün çeşitliliği fazla olduğu için geniş bir alana yayılmış. Bohem ürünler. Bu yapay gül saksısıyla beraber iki yüz elli lira. Çok çeşitli yemek masa sandalyeleri mevcut ve ben en çok şu salıncağa vuruldum. Bu sekiz yüz lira. Balkondaki boş duvarım için dekoratif ürün ararken içine sarkıt bir çiçek koyabileceğim bu ürünü buldum. Gerçekten çok hoşuma gitti. Amerikan servisler buldum ve ben bunları duvara çiviyle asarak kullanmayı düşünüyorum. Yani şöyle balkon içinde böyle rattan görünümlü beş yüz liralık bir sandalye aldım. Ve tam bir Pinterest vazosu aldım. Çok güzel ve yüz liraydı. Üçlü hasır sepet takımı yedi yüz lira. Arkadaki ay tablo beş bin liraydı. Ve bu saksılar yedi yüz elli sekiz yüz elli lira civarındaydı. Muhakkak uğrayın ama en güzeli buydu.